Evet arkadaşlar merhaba. Umuyorum hızlı bir şekilde sizlere en güzel, en içinize sinen bir tercih listesi hazırlamak için nelere dikkat etmeniz gerekiyor olduğu konusunda tüyolar vereceğim. Şimdi arkadaşlar çok güzel bir sıralama yapmış olabilirsiniz. İlk 1000'e, ilk 2000'e, ilk 5000'e girmiş olabilirsiniz. Ama içinize sinmeyen, üzerine çok düşünmediğiniz bir tercih listesi hazırlarsanız o sıralamanızın hepsini çöpe atmış olursunuz. Veya bunun tam tersi, içinize sinmeyen, emeklerinizin karşılığını aldığınızı düşünmediğiniz bir sıralama yapmışsınızdır. Ama tercih listenizi çok titiz hazırlarsınız. Tercih listenizi çok düşünerek hazırlarsınız ve o düşünerek hazırladığınız tercih listesi sonucunda güzel bir üniversiteye gidersiniz. O yüzden arkadaşlar ne kadar iyi bir sıralama yapmış olursanız olun, ne kadar kötü bir sıralama yapmış olursanız olun, burada çok büyük bir savaş sizleri bekliyor. Burada çok büyük bir sınav daha sizleri bekliyor. O tercih listesine bir ay, bir buçuk ay yatıp da son gün kalkıp da tak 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 şu üniversiteye ekle, şu üniversitelere ekleyeyim, şu şehir güzel, bu üniversitenin adını şöyle duymuştum, bu bölüm iyidir diye diye böyle kulaktan dolma bilgilerle, altı boş düşüncelerle tercih listesi hazırlayıp gönderirseniz arkadaşlar kendinizi saçma sapan bir üniversitede, saçma sapan bir bölümde yıllarınızı heba ediyorken bulursunuz. O yüzden bu bir, bir buçuk ayı sizlere ÖSYM vermiş. Lütfen arkadaşlar yan gelip yatmayın. Güzelce her bir üniversiteyi tercih listenize ekleyecek olduğunuzu düşündüğünüz, eklemeyi düşündüğünüz her üniversiteyi güzelce irdeleyin, güzelce araştırın, güzelce arkasını, önünü, sağını, solunu iyice bilerek o üniversiteyi o listeye ekleyin arkadaşlar. Rastgele bir ekleme, alelade bir tercih listesi kesinlikle hazırlamayın. Şimdi birinci kural, altın kural. Asla ama asla, asla içinize sinmeyen bir bölümü sırf anneniz, sırf babanız, sırf öğretmeniniz, sırf eşiniz, sırf dostunuz dedi diye eklemeyin. Arkadaşlar bunun çok çok üzücü bir örneğini benim en yakın arkadaşım yaşadı. Kendisi çok iyi bir sıralama yaptı. Sayısalda ilk 10.000'e girdi. İlk 5.000 hatta. Hani aklınız hayaliniz durur. Her türlü bölüm seçebilirsiniz. Her türlü bölüm sizlere açıktır. Birkaç bölüm hariç. Boğaziçi Üniversitesi'nde seçersin. Hacettepe'de, ODTÜ'de, Koç'ta, Bilkent'te, her türlü üniversitede her türlü güzel bölümler sizleri bekliyor bu sıralamayla. İlk 5000'e girmişsin sayısalda. Harika bir sıralama. Ama annesi babası tercih listesine çok karıştı ve içine sinmeyen bölümleri tercih listesine ekledi bu arkadaşın. Tabii ben ekledi derken görmüş gibi anlatıyorum ama ben bu süreçleri atlattıktan sonra o arkadaşla üniversiteye geldikten sonra tanıştım. Ve sonra arkadaşlar annesinin babasının eklediği o bölüm çıktı ve bu arkadaşım bir türlü o bölümü sevemedi, bir türlü o dersleri sevemedi, bir türlü sınavlara içine sinerek yeterince hazırlanamadı. Yıllarca istemediği bir bölümde vaktini kaybetti ve şu an ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Şu an bu bölümü bıraktı.
Boğaziçi Üniversitesi'nde mesela dersin ki Boğaziçi'ne gidersem hangi bölüme gidiyorsam gideyim değil mi sonuçta? Ama öyle olmuyor arkadaşlar. İçinize sinmeyen bir bölüm yazdığınızda dünyanın en iyi üniversitesi de olsa okuyamıyorsunuz o bölümü. Gerçekten istemeniz, gerçekten isteyerek o bölümü yazmış olmanız lazım. Şu an mesela o arkadaşımın 4 yılı boşa gitti. Şu an tekrar sınava mı hazırlanacak? Üniversite okumayı hepten mi bırakacak? Yatay geçiş mi yapacak? Şu an mesela bunlara karar verme aşamasında ve çok üzücü arkadaşlar. Niye yıllarınız heba olsun? O yüzden lütfen evet annenizden babanızdan fikir alın. Evet öğretmeninizden fikir alın. Ama o listeye o bölümü eklerken gerçekten içinizden sinerek eklediğini, kalbinizden eklediğinize emin olun arkadaşlar. Şimdi tercih yaparken şuna çok dikkat edin. 4-5 bin geriden 4-5 bin ileriden ekleyin. Yani biraz daha şimdi buralar pratik noktalar. Şimdi arkadaşlar diyelim 15.000 sıralama yaptın. 10.000'den yazmaya başla. Rahatlıkla yazmaya başla. Hiç belli olmaz, 10.000'lik bölüm gelebilir. Gerçekten belli olmaz bu tarz işler. Ama 15-16 binde bırakma. 20.000'e kadar yaz. Çünkü hiç belli olmaz. 18-19 binlik bölüm belki o sene 12.000'e kadar geriler ve sen 15.000'de bölümsüz kalırsın. O yüzden arkadaşlar tercih listenizi şöyle geriden gelerek hani 5000 geriden sıralama ile başlayıp 5000 ileriye kadar yazın. Bu sıralamalar yükseldikçe yani mesela 30.000 yaptınız diyelim. 30.000'de mesela 20.000'den başlayın 40.000'e kadar yazın. 100.000 yaptınız mesela 70-80 binden başlayın 100-120 bine kadar yazın gibi. Bunlar sıralamalar arttıkça biraz daha genişleyen, işte ilk 10.000'e girdikçe falan böyle biraz daha daralan skalalar. Mesela 3000 yaptın, işte 1500'den yazmaya başla mesela, 4500-5000'e kadar yaz gibi. Çünkü arkadaşlar yine bunun da çok kötü örneklerini gördüm. Hani öğrenci 15.000 sıralama yaptı. En kötü ne olabilir ki deyip 16.000'e kadar bölüm yazıyor. O 16.000'lik bölüm bile gelmiyor. Öğrenci açıkta kalıyor. Mesela 15.000 kötü bir sıralama değil dil için mesela. Ama açıkta kaldı öğrenci. Sonra ek tercihte de zaten hani artık herkes yerleşmiş, sana istenmeyen bölümler kalmış oluyor. O yüzden arkadaşlar çok dikkat edin buna. Ondan sonra bölümler hakkında arkadaşlar işte İngiliz Dili Edebiyatı, mütercim tercümanlık, çeviri bilim, turist rehberliği, İngilizce öğretmenliği, bunlar hakkında burada çok konuşmak istemiyorum. Video çok uzar. Ama şöyle ufak bir fikir vereyim. Mesela İngiliz Dili ve Edebiyatı okuyacaksan gerçekten okuma yapmayı, gerçekten kitap okumayı, gerçekten edebiyatı seviyor musun? Bunu kesinlikle bilmen lazım, emin olman lazım. Mesela lisede eline bir tane kitap almamışsın. Sen kendini bir anda binlerce sayfa Shakespeare okurken, Charles Dickens okurken bulacaksın. Emily Bronte okurken bulacaksın. Mesela o yıllar sana zindan olabilir, o dersler sana kabus olabilir. Bunlara çok dikkat edin. Çeviri bilim okurken sadece mesela mütercim tercümanlık, çeviri bilimi sadece çeviri gibi görme. Orada mezun olunca ben çeviri yapacağım diye görme.
Bölümünü seçerken seni ne kadar çok yönlü eğitiyor. Buna dikkat et. Ders programını önüne bir al, önüne bir al, bir bak. Mesela tarih var mı o ders programında? Psikoloji var mı? Sosyoloji var mı? Politika var mı? Linguistik var mı? İkinci yabancı dili zorunlu mu tutuyor? Seçmeli mi tutuyor? Sana seçmeli ne kadar hak veriyor? Bunlara ders programından çok dikkat et. Çünkü yarın bir gün gideceğim bölümde mesela farklı alanlardan ders alıp kendini çok farklı bir alanda bulabilirsin. Bunun alanını sana bırakmış, hani bu alanı sana sağlamış bölümlere git. Çünkü arkadaşlar kötü üniversitelerde, gerçekten söylüyorum bunu, küçük şehirlerde, kötü üniversitelerde ders programı zaten sanki lisede gibi sana hazır gelir. Sen neredeyse hiçbir şey seçemezsin. Verilen ders programını okursun. Dönem başı 10-12 ders verirsin ki bu akla, yani bu saçma sapan bir şey. Sonra bir mezun olursun. Kendine ne kattın? Hiçbir şey. Sana verdiklerini çalıştın, verdikleri kitabı ezberledin, sınavına girdin, mezun oldun. Hani kendi istediğin dersleri seçemedin, kendi istediğin alanlara yönelemedin mesela. Bunları çok önemli. Bunları sana alan sağlayacak bölümleri seçmeniz çok önemli. Ondan sonra arkadaşlar İspanyolca, Rusça, Korece, oca, buca, dili ve edebiyatı tarzı bölümler. Eğer bu bölümlere gideceksen o dili <clears throat> çok seviyor ve o dilde kesinlikle o dilde bir şeyler yapmak istediğinden emin olarak gitmen lazım. Ama bana sorarsanız ben mesela İspanyol dili ve edebiyatı okumak yerine çok güzel bir üniversitede, daha köklü bir üniversitede iyi bir sıralamayla İngiliz dili edebiyatı okurum. Seçmeli ders olarak İspanyolca seçerim veya mütercim tercümanlık okurum. Mesela Hacettepe'de mütercim tercümanlık okurum, gider İspanyolca seçerim ekstra olarak. Bunun mesela çok yakın bir örneği, bir arkadaşım Japonca'ya aşık, Japonca yani kesinlikle Japonca okumak istiyor. Ve Japon dili ve edebiyatı seçmek yerine çeviri bilimi, Boğaziçi çeviri bilimi seçmeye karar verdi. Çünkü Boğaziçi çeviri bilimde de çok kaliteli bir Japonca eğitimi alacak. Ve mezun olduğunda sadece Japonca ile sınırlı kalmayacak. İnsanlar onu CV'sine baktığında sen sadece Japonca öğrenmişsin diye görmeyecek diye bir ön yargıya sahip olmayacak. Ondan sonra arkadaşlar gelelim üniversiteyi seçerken, yine bölümü seçerken nelere dikkat etmeniz gerekiyor. Arkadaşlar çok rahat bu bilgilere ulaşabilirsiniz. Bu üniversitenin kampüsü nerede? Şimdi bu üniversite birinci olarak kampüsten daha önce ne kadar büyük bir şehirde? İstanbul'da okumakla, İzmir'de okumakla, Ankara'da okumakla, Burdur'da, Bayburt'ta, Kars'ta okumak arasında dağlar kadar fark var. Çünkü diyelim sen İngiliz dili ve edebiyatı okuyacaksın. Sen yarın bir gün ikinci, üçüncü sınıfta bir yayın evinde staj yapman gerekiyor. Sen Kars'ta stajı nereden bulacaksın? Bayburt'ta yayın evini nereden bulacaksın? Mesela çeviri bilimi okuyorsun. Ondan sonra Pazarlama alanına yöneldin. Pazarlamadan dersler aldın. İşte işletme ve pazarlamadan dersler aldın. Sen mesela Burdur'da pazarlama stajı yapacak şirketi nereden bulacaksın? Bu tarz şirketler Ankara'da olur, İstanbul'da olur, İzmir'de olur. O yüzden arkadaşlar lütfen bunlara dikkat edin. Kalkıp da 4 yıl boyunca kimsenin olmadığı, küçük bir kasabada, hiçbir büyük şirketin olmadığı şehirlerde üniversite okumayın arkadaşlar. Gerçekten tüm kalbimle söylüyorum. Biraz inisiyatif alarak söylüyorum. Gerçekten yıllarınızı heba edersiniz. Ondan sonra bu üniversite apartmandan bozma bir üniversite mi? Yani bir kampüs alanı var mı? Bir kampüs hayatı var mı? Gerçekten çok önemli. Çünkü kampüs hayatı yoksa kulüp etkinlikleri de yoktur. Kulüp etkinlikleri yoksa sen orada kendine bir şey katamazsın. İnsan tanıyamazsın. Network geliştiremezsin. O yüzden arkadaşlar mesela kampüsü, ana bir kampüsü vardır. Büyük bir şehirde ana bir kampüsü vardır. Ama mesela sen İngiliz Dili Edebiyatı okuyacaksın. Fen Edebiyat Fakültesi bir ilçededir. 30-40 kilometre ileride bir ilçededir. Orası çok ücra bir köşededir. Yurdun da orada olur. 4 yıl boyunca yani kendini tarlalara bakarken bulursun. O yüzden bunlara da dikkat edin. Kampüsün içinde mi fakülten? Kampüs şehrin merkezine yakın mı? Bunlar çok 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 önemli noktalar arkadaşlar. Ondan sonra mesela ben yüksek bir sıralama ama yeni bir üniversiteyi, köklü bir sıralama, köklü bir üniversiteyi ama düşük bir sıralamaya kesinlikle tercih etmem. Nasıl oldu? Dur. Köklü bir üniversite ama sıralaması düşük. Ben burayı tercih ederim. Çünkü yeni bir üniversite, ne olduğu belli değil. Bir kimliği yok. Bir aidiyat hissi edinemezsin orada. Akademik kadrosu yeni. Daha mezun vermemiş. Ne kadar başarılı bilemiyorsun. O yüzden ben daha böyle İstanbul Üniversitesi gibi, Marmara Üniversitesi gibi, Hacettepe gibi, ODTÜ gibi daha köklü üniversiteleri tercih etmeye kesinlikle etmenizi öneririm arkadaşlar. Çünkü buraya gittiğinizde sizleri direkt bir kimlik karşılayacak, bir aidiyat hissi karşılayacak. Sizler direkt zaten bir ideanın içerisine gireceksiniz arkadaşlar. Otomatik olarak zaten etrafınızdaki insanların kalitesi belli olacak. Çizeceğiniz yolun ne kadar iyi bir yol olacağı belli olacak. Kalkıp da yeni 2-3 yıllık üniversitelerle, özel üniversitelerde risk almayın. Gidip de orada arkadaşlar kendinizi ben burada ne yapıyorum derken bulmayın. Bunlar çok önemli arkadaşlar. <coughs> Sonra gelelim Erasmus imkanı. Bence dil bölümü okuyan her öğrenci kesinlikle Erasmus yapmalı. Ve Erasmus yapabilmek için de o üniversitenin Erasmus anlaşmalarının olması lazım. Bunu arkadaşlar çok ufak bir araştırmayla hızlıca öğrenebilirsiniz. Mesela geçen senenin Erasmus sonuçlarına bakabilirsiniz. Kaç tane o bölümden kaç öğrenci göndermiş? 15-20 öğrenci göndermişse tamam, mesela Erasmus yapma ihtimalin yüksek, harika. Ama mesela 1-2 öğrenci göndermiştir veya hiç anlaşması yoktur. Bu mesela çok önemli bir etken. O üniversiteyi tercih listene eklerken bunu kesinlikle düşünmen gerekiyor mesela.
Gibi gibi arkadaşlar. Yani büyük şehirlerde, staj imkanı olan şehirlerde, köklü üniversitelerde okumanız sizler için her zaman daha yararlı, daha sağlıklı olacaktır. Tercih listenize o üniversiteye eklerken içinize sindiğinden emin olun. Ders programını bir görün. Ders programı sizlere ne kadar alan sağlıyor. Sen ne kadar kendi istediğin dersleri seçebileceksin. Kendi istediğin dili öğrenebileceksin. Bunlar çok önemli noktalar. Bunlara dikkat edin arkadaşlar. Umarım güzel bir sıralama yapmışsınızdır. İçinize sinen bir sıralama gelmiştir. Umarım güzel bir tercih listesi hazırlayıp güzel bir üniversite okursunuz. Lütfen yorumlarda buluşalım. Şu üniversite hakkında ne düşünüyorsun? Bu üniversitede okuyan var mı? Bu kanalı arkadaşlar çoktan mezun olmuş üniversitelerde olan arkadaşlar da takip ediyor. Onlar eminim yorumlarda sizlerle buluşacaktır. Kesinlikle istediğinizi sorun. Ben de kendi bilgilerimle cevaplamaya çalışacağım. Umarım güzel bir tercih dönemi geçirirsiniz. Çok dikkat edin. Bu rastgele olacak, alelade olacak, bir anda olacak bir süreç değil. Tek tek irdelemeniz gerekiyor. Tek tek üzerine düşünmeniz gerekiyor. İçinize sinmesi gerekiyor. Bir süzgecinizden, hem kalp süzgecinizden hem mantık süzgecinizden geçirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Sonuçta 4 yıl üniversitede okuyacaksınız. Hazırlıkta okursanız 5 yıl üniversitede okuyacaksınız. Çok dikkat edin. Kendinize çok iyi bakın.